Merhaba arkadaşlar, 177. bölümle devam ediyoruz. Hatırlarsanız yeni petrol karakolumuzu kurmuş idik. Bunun savunma hattı, elektrik çekilmesi, onların hepsini tamamladık. Şu anda haldır haldır şeyler dolduruluyor. <laughs> İyi ki de bakmışım. Çünkü burada bir saldırıya uğradık. Bu şeyler, mermiler dolana kadar burada. Bu tabii kaçınılmaz bir durum ama tabii ben ne yapacağım şimdi? Gideyim şurayı bir halledeyim. Bunları bir yok edelim. Burası sıkıntılı bir yer. Kurutulsa iyi olacak. Bunları bir halledelim dediğim gibi. Çünkü her halükarda bunun dibindeler. Bunun dibindeki adamları da yok etmekte büyük fayda var. Evet, gördüğünüz gibi burayı kuruttuk. Şimdi karakolumuza geri dönelim. Şurayı da yamayayım da. Çünkü yaptıklarımı saklamak istiyorum. Şöyle. Bu neymiş orada? Bu ne? Allah. Burada bir şey var. Ha, lamba var. Tamam, lambayı tabii. Lambayı koyabilmek için evet, lambayı koyabilmek için şey lazım. Lambaya. Bunun için de lamba yapmak gerekiyor. Biz de yaptık. O da tamam. Şurada bir eksik şey var. Onu da koyalım. O da başka var mı unutulan bir şey? Yani bunun hemen hemen savunması da tamamlandı. Şimdi buradan yapacağımız şey şuraya, şuradaki yola dahil olmak. Hatta bir dakika, ona da gerek yok. Şuraya dahil olmak yetecek. Bakın burnumun dibinde yol var. Biz onu büyütelim. O olay bitsin. Böyle yapalım. Önce bir yama işleriyle uğraşalım. Şurada yine mayın döşeyeceğimiz için bunları temizlemek lazım. Buralardan mayın geçecek.
Yani hemen sisteme verebileceğiz. Bu iyi oldu. Şurayı da temizleyelim şöyle. Tamam. Şu mayınları da temizleyelim tabii. Sonra da buraya yol koyalım. Yolun kalınlığı neymiş? Bir daha tıklayalım. Ya. Oluyor mu? Kim? <clears throat> Şöyle. Tamam. Sonra mayın döşeme kısmını halledeyim. Ne diyeyim de yalnız etmesinde buraları temizlemeden nasıl edeceğiz? Burada temizleyip böyle edelim. Ve şunlar. Tamam. Şimdi mayınları döşeyelim. Orada bir iyi yamanmamış yer var. 4. Şunları da evet. Yakıtı sisteme vereceğimiz yeri de böylece halletmiş olduk. Şuradaki savunmayı kaldırabilirim artık. Çünkü oradan yol geçecek. Buraya kapı yapacağız. Şunun yalnız kalkmasına gerek yok. Yanlış kaldırdık. Evet. Şöyle. Tamam. Süper. Bunun alt geçit şeysi var mı? Var. Tamam. Hiçbir şeysi kalmamış oldu. Gelelim kapıya. Kapı malzememiz de olacak. Ama kapıyı da koyduk. Son olarak şu Şuraya koyabiliyor muyuz? Ya oraya koyduk demiş. Niye koyamadık? Neyse. Şuraya yamarız. Şunu da keseriz. Orada olay tamam olur. Bu bacak da olmuş olacak en azından. Şöyle bir sıkıntı oldu. Çok güzel. Duvarla da şurayı örtebiliyor muyuz? Örtüyoruz. Evet. Bu tarafını hallettik. Gelelim bu tarafa. Yani pasif korunmaları koyuyoruz. Ki başımız derde girmesin. Kaldırabiliyor muyuz? Evet, kaldırabiliyoruz. O engel oldu bana. Şöyle yaptık mıydı? Evet, pasif savunmamız da tamam. Artık petrolü zaten çıkarıyoruz. Onun depolanmasını halletmemiz kaldı bir tek. Şöyle birazcık depo alalım. Nasıl yapalım? Bunlar aşağı yukarı. Tamam. Şimdi bu 4 tane dursun bakayım. Biz şu 4 taneye bunları bir doldurtturalım. Ondan sonracığıma sen şuradan eğri boru tamam. Tamam, seni de öyle hallettik. Sizlere kıvrık boru kullanayım.
Tamam, bu buna geldi. Bu buraya dahil oldu. Bu buraya dahil oldu. Bu da buna dahil oldu. Bu da buna dahil oldu. Sadece şuraya bir tane düz boru koymamız kaldı. Onu da koyarsak da işlemi tamam. Evet. Bütün şeyler çalışıyor şu anda. Bunlar da haldır haldır doluyorlar. Güzel dolsunlar. Şurada bir depolama şeysi yapalım. Çok da abartmaya gerek olacağını sanmıyorum. Bir sıra daha yapayım bari. Dörtlüsü yeterli olur. Bol bol yeterli olması lazım. Evet. Şimdi sen bize bir de şundan yap. Yoksa yok. Bununla işte şeye nasıl diyeyim? Seni şöyle bir kaldıralım. Tamam, güzel. Buradan sisteme şey yapacağız, vereceğiz. Şu anda 1.2K'lar dolabilmiş durumda daha. Bunlar da tamam olunca artık sistemimizin bir tane daha şeysi olmuş olacak. Petrol sağlayan kısmı olmuş olacak. Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Evet. Artık 1908'lik verime sahip olan yeni bir petrol kaynağımız işe başladı. Şimdi ben diyorum ki şu iki bölümü daha yok edeyim ve buraya da bir tane koyayım. 1925'te burada var. Çünkü bizim zayıf noktamız bu şeyler. Petrol kısımları. Bakalım buraya ne zaman gelmeye başlayacaklar. Bir de pislik haritamıza bakalım. Burası bakın şeyin dışında. Şunlar.
Şimdi şöyle bir göz atarsak demir sorunumuz şimdilik yok. 27 milyon demirimiz var. Çok görünse de aslında çok değil. Kömürümüz 6 milyon. Burada 793'lük bir petrol. Burada 1900'lük var. Bir tane de burada açarsak süper olacak. Burada 175'e düşmüşlük var. Bakır cevheri sıkıntısı yaşayacağız. O bitiyor. Yani bizim bakır cevheriyle petrol ihtiyacımız var. Bakalım yakınlarda bakır var mı? Hemen devreye alabileceğimiz var. Almışız zaten onu ama sadece vermemişiz işleme. Gideyim ona da bakayım. Bakır da halledeyim. Bakırdan sonra da gidip öteki petrolü devreye sokalım. Ondan sonra da ne yapıyor ne diyor bakabiliriz. Şimdi yalnız bir dakika. Neredeyim ben? Aşağı yukarı. Evet. Bir ana merkeze uğrayayım da elimizde doldurulacak toprak pek kalmamıştı. Onlara bir bakalım. Ana merkeze geldik. Yani hayret bir şey ya. Gerçekten hayret bir şey. Nasıl başardım ben o binanın içine girmeye ya? Gerçekten hayret bir şey. Bomba tabii kör topal atom bombası ileride için 66'ya anca gelebilmiş. Yapacak bir şey yok. Bizim uçak nerede? Yakıtını verelim. Evet. Bir silah. Tamam. Evet. Nerede kalmıştık? Toprak arıyorduk. Onu gidip bulalım. Gelmişken sen ne durumdasın? Bakın 107'ye ulaşmış. Yandan 8 oldu. Yavaş yavaş da oyunun sonuna geliyor oluyoruz. Orası %100 olduğunda oyun bitmiş olacak. Şimdi ben çamuru nereden alacağım? Şuradan alacağım. Evet. Buradan alacağız. Yeterli olur. Evet, biz şimdi gidebiliriz artık.
Gidelim. Bakır tesisinin bakırlarını da çıkarttırtıp sisteme dahil edelim. Tabi giderken boşa da gitmeyelim. Bakayım bunun şeyi nereye denk geliyor. Buradan devam etsem böceklerle muhatap olacağım. Yukarı çıkıp şöyle şöyle yapsak daha mantıklı. Yukarı nasıl çıksak acaba? Böyle mi çıksam, oradan mı devam etsem? Neyse. O kalede zafiyet oluşturmak istemiyorum. Burada niye? Heh. Ve tabii yine niye böyle bir atlama yapmışım ki acaba? Düz getirsekmiş daha iyi değil mi? İlla bir bildiğim varmıştır ama şu anda ne bildiğimi bilmediğimden bilemeyeceğim. O yüzden ben bunu bir koyayım. Tamam. Bu şeyini halletmiş oldu. Şuraları aça aça gidelim. Şimdi şöyle yol için yol açıyoruz. Şurayı da alayım. Buradan devam ederiz böyle. Aşağı yukarı şuradan devam ederiz. Bunlar bitsin. Gelelim buraya. Şöyle şunun kalınlığını azaltayım yolunu da. Şöyle gidelim. Biraz daha yukarı çıkacağız. Süper. Şimdi dönelim. Dönelim. Şuradan bir tık aşağı inelim.
Burası kurtarıyor mu? Bir tık daha inelim aşağıya. Daha iyi kurtarıyor gibi olacak herhalde. Neredeyiz? Buradayız. Tamam, geldik. İstediğimiz yere gelmiş olduk. Şunları tıraşlayayım. Çok düzensiz oldu çünkü. Şurayı da açalım. Onu da yaparsak bölüm biterken en azından yolunu döşemiş olacağız. Gelecek bölümde bakırı lojistik sistemimize kazandırmış oluruz kısmetse. Evet. Buraya gelmeyi başardık. Yalnız ben bir kapı yapayım. Kapı pek yok. Hatırladığım kadarıyla. Şimdi şuraları kapatalım. Şunlardan o da tamam. Bölümü açtım. Onu da biliyorum ama şu içeriye olsun girişi yapayım istedim. Tamam. Gayet güzel. Bir kapımız kaldı. Onu da takıp bölüm bitirebilirim. Evet. Mayınlama da pasif kontrol kumandada sonraki bölümde yani 7-9 milyonluk şeye erişmiş olduk. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.